İyice yap, iyice yap. Arkanda bak.
Ercan Şakir, Halide Nusret Zorlutuna'da sınıf öğretmeniyim. Bir organizasyon başlattım kendi adımda. Dediğim gibi rektörümüzle iletişime geçtik, Orman Müdürlüğümüzle iletişime geçtik, Park Bahçeler Müdürlüğü, Haliliye Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü'yle iletişime geçtik. Hepsi çok sağ olsun, bize gerekli yardımların hepsini sağladılar. Şu an muhteşem bir ortam. En az 450-500 öğrencimiz var. Tekrar katkılarından dolayı herkese çok teşekkür ediyorum.
Şimdi hepsine sorsanız değişik bir ortam. Şimdi bu öğrenciler evlerine gitse, o 100 taneden 10 tanesi, ya baba sen niye kahveye gidiyorsun? Onun yerine git iki tane ağaç diksen daha iyi olur dese bile çok şey değişir bu Türkiye'de. İnşallah bu etkinlikleri diğer hocalarımızdan, diğer müdürlerimizden de bekliyoruz. Onlar gelsinler, biz açığız. Yani bu kampanya bünyesinde çocuklara bir az bir da olsa bu ağaç. Şimdi orman herkes sever, gölgesine herkes oturmayı sever sıcakta ama bir ağacın yetişmesi kaç sene sürer? Bir çamın yetişmesi bir 30-40 sene sürer. Bir en basit bir elma, modern elma dediğimiz bodur elmanın yetişmesi 4-5 sene sürüyor. Eski tip elmalar 15 senede meyve veriyor. Yani bu ağaç öyle kolay yetişen bir şey değil. Orman kolay büyüyen bir şey değil. Kesmek çok kolay da yetişmesi çok zor. Bunu herkesi bu kampanyaya katılmayı bekliyor.
Rektör Bey'in yanına geçsen, evet. Çömel sen de.
Şurada yumuşak toprak var.
Rektör Bey'imizle birlikte Orhan. Gel. Yardım et Ahmet Nazım.
Geri çık biraz. Geniş dağıl.
Gel sen de gel.
Ahmet Nazım da yardım etsin.
Şanlıurfa ilimizin yeşil bir örtüye kavuşması için yapılan bu çalışmalar gerçekten çok güzel bir çalışmalar. Özellikle üniversitemiz yapmış olduğu çalışmaları kutluyorum. Biz de ilimizde özellikle bu kurum ağaçlandırması, üniversite ağaçlandırması ve diğer okullarımızın ve yol alanlarının ağaçlandırması çaba sarf ediyoruz. Bu dönemde dikim mevsimidir. Hem buradaki öğrencilerimizin çevre sevgisi, dikim konusunda ağaç sevgisi aşılamak için çalışmalarımız devam ediyor. Bu ay boyunca sürekli olarak biz bu dikim çalışmalarına devam edeceğiz. Bütün kurumlarımızla birlikte müşterek çalışıyoruz. Nerede bir plan gerekiyorsa, nerede bir dikim varsa biz oradaki tüm destekleri sürdürüyoruz arkadaşlar.
Muhammed. Gelin bu tarafa.
Kameraya bakın, bana değil ya. Kameraya da çıkacaksınız. Bana bakarken ne yapacaksınız? Ha. Yine kameraya bakın.
Tekrar katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz Sayın Rektörüm.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun hocam.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.